Güzel.
Bota oynamayı düşünüyordum ama olur geliriz baba.
Ya sen kendi kendi oyununu oyna bence. Çünkü insan bir yere odaklanınca şey olmuyor.
Olur geliriz yazalım da ben
Tabii canım yaz. Gönlü olsun.
ona olumlu yazayım da ben bildiğimi yapayım gene.
Aslında invade gidermişiz de.
O ne lan? Ha. Bence çok zorlamayalım ya.
<laughs> İyi beleşten Lucian sıçrası aldık.
Peki ya. Bro hoş değil. Kârdayız ya. 5 gold'um var.
Güzel. Ama bu olmadı yani.
Evet.
Bu hiç hoş olmadı. Bir de double verdik muhtemelen. Hı. Nasıl tuttu bana ya?
Bizim bot lane heyecanlı ya.
Bir tık öyle gibi evet.
Blue'yu alıp sana geleceğim.
Olur.
Geliyorum. Ah. Ah lan. Ah lan.
Beklettim de biliyor musun o kadar ama.
Lilia topside. Ama ben bunu alırım gibi.
Base atmıyor bu. Base atmıyor. Base atmıyor.
Hayaletim var. Koşarım.
Koş. Tamam.
Al sen.
Teşekkür ettim. Hiç affetmedim. Direkt sıçrayı koydum ya. Yavaşlatıyorum ya.
Hı hı.
O orada şey yaptı ya. Açgözlülük yaptı. Base TP'si vardı. TP atması gerekiyordu.
<laughs> Neyse olur. Sıkıntı yok.
Alt nehirde totem attı. Bilgin olsun.
Tamam. Lane'den geliyorum.
Gelir mi? Gelirsin mi?
Geldim.
Yok ya. Zor.
Adamın kuşlarındayım.
Tamam.
Bura boş.
Nerede olduğunu bilmemekle birlikte alt ormanda olabilir diye düşünüyorum.
Muhtemelen ha, evet orada.
Evet, burada burada. Hissettim ya. Bu Yone bir anda bu tarafa doğru oynamaya başladı. İlgisi yok bu arada Yone'nin. İkisini harcattırdım.
Tamam. Geldim. Sürüyorum.
Bu. Ya oğlum. Tamam aldım ben bunu. Alamadım. Alayım mı? Aldın sen.
Ya ya aldım. Hop, tamam.
Tapa gidiyorum ben. Vergimi alayım şuradan.
Al al, hiç sorun yok. Zaten base atmam lazım. İttirdiğimiz iyi oldu. O şeyin cezasını ödeyecek ya. Yapacak bir şey yok yani. O bir level'da yaptı, iki level'da yaptı. Aç gözlülük bir tık pahalıya patlıyor ona. Sen ölmeyeceksin değil mi? Öldün. Anla ki. O da öyle işte. Lead aldı mı? Öyle şeyleri var.
Vallahi durmuyor herif.
Hmm, muhtemelen şeyi de alacak şimdi gidip.
Ben zannetmiyorum onu alabileceğini.
İttirecek ya. Ben geri duruyorum. Her an arkamdan şey çıkabilir çünkü. Biliyor. Aynen aldı bak.
Almış. Altı da olmuştur orada.
Olmuş olabilir evet.
Bu ne yapıyor burada? Gelsene buna.
Yo ben gelemem şu an. Muhtemelen benim arkamdan ulti falan atmaya çalışıyordu da şey yapamadılar.
Yakalandı.
Aynen.
Yöneyi sürüyorum. Ama geriye atacak korkumunu.
Ya ya çıkar o çıkar. Şeyi var. Hortumu var. Bilemedim ya. Orası çok sıkıntılı. Ben oraya gelmek istemedim biliyor musun? Hmm. Tamam sen bir şu rahatsız ediciyi hak ettin.
Ben o ikisini mute'ladım ya. Çok konuşuyorlar.
Ya şimdi küfür etti direkt mutladım. Öyle kafa şey yapmıyorum.
Hı, base attı bu. Burayı pushlayabilirim ben. TP'si de yok, onu biliyorum. Hayret ya. İçine mi doğuyor arkadaş?
O yöne sana dalacak. Nehirdeyim ben. Bir sonrakinde geliyorum. Geliyorum.
Tamam. Bekliyorum seni. Tamam. Evet, değmedi. Enti. Tamam. Okey. Ay gitme oraya. Keşke gitmeseydin. Plate bana düşecekti. Ben dive'ladım ya onu. O minyonları da kaçırsın diye yaptım. Ama sıkıntı değil ya, paylaşmış oldum. Pım pım pım. İlk itemimi bitirdim ben. Şimdi bir mana veren alırım. Ejder'e girdi. Ejder'e girdi. Arkasına tipilerim.
Gördüm gördüm.
Tipiledim. Go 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 go. Bu kadar. Hadi gel.
Çok güzel.
İyi dodge'luyor ya. Kötü değil çocuk da. Biraz saygısız.
Şuna gelebilir misin?
Gelirim.
Ben de yürüyorum.
Ben gelene kadar çıktı gibi ama.
Tuttum bunu.
Güzel. Aldım dayı.
Sen ye. Ben fullerim zaten buradan.
Okey dedim, ben de bıraktım zaten görünce onu.
Lilia taptan mide geliyor.
Hı, tamam.
Nehri de şu an.
Beyitliyorum ben.
Aferin, çaldın onu. Ne oldu?
Onun ultisi olabilir bu arada.
Şimdi 2'de 2 vermeyekti buna. Belli olmaz bunun sağa sola. <laughs> Ulti atıyor zannettim. Ulti atmıyormuş ki. <laughs>
Hmm, güzel oynadık orada ya.
Animasyon animasyon ona benziyordu. Ulti geliyor zannettim de. Bence orayı çok zorlamayın ya. Kesip çıksın. Lilia da bottaymış aslında.
Yani yapıştırsın o çocuk ya.
Bot side'daydı Lilia.
Biliyorum. Mid'de şu anda. Ya şeyin gelmesi lazım buraya, bot lane'in de.
Alamet istiyorlar galiba. Biz de ejderi alırız o zaman.
Öf ya aman. Şuradan ulti attı bana gene. Hmm.
Ne stunmış lan bu?
Fear'dan çıkamıyorsun ya. Ben de aynı şekilde öldüm bu arada.
Ulti bassam ikisi de ölü de.
Bot niye mid'e gelmiyor anlamadım ya.
Ulti bastırtmadı herif bana ya.
Hmm.
Bak şuna, bu da çıkamıyor.
Hmm. Ejder var. Şuraya pink ward atsana bir tane.
Başlasak mı buna ama sıkıntı olabilir.
Bilemiyorum ki. Olabilir de sıkıntı, evet. Bak Fiddle geliyor. Fiddle'ı tekleyebilir miyim acaba diye bakacağım ben.
Ona ulti attırmazsan kazanırız burayı ya.
Ya ulti multi atamazsın. Şuna bak. Nereden nereye koşturttu beni. Mid'e koşalım hızlı. Tabii onlar çok zorladılar orayı.
Flash.
Hiç sorun değil yani. Kaçmasın bir yere.
Bye bye. Allah Allah. Stun'dan hiçbir şey yapamıyorum ya. Yone'nin ultisi yok. Muhtemelen flash'ı da yok.
Baksana ya.
Yapabileceğim bir şey yok. Elimden geleni denedim de.
Geldim.
Bana atlasın diye bekliyorum. Ah! Lan! Ölmedi ya. Neyse.
Kayısa mavi almak yerine gelse keşke ya.
Evet. Base atmam lazım. Ya base'e gittim daha doğrusu. Hızlıca. Geldi şimdi de bir tık geç geldi ya. Neyse. Aldı en azından öyle diyelim. Alamayabilirdi yani değil mi?
Öyle diyelim bari, ne diyelim.
Ya bravo. Yani gerçekten yakışıksız hareketler. Bir büyük minyon falan çalıyor benden. Öyle bir şey yapacağını düşünsem salmam, çaldırmam ama yani insanlar tuhaf ne diyebilirsin ki? Aa bu ne? Aa çık oradan, çık oradan.
Bence bu baron zor.
Şuna totem var. <laughs> Gelişine patlattım bir tane.
Fiddle ultisi sıkıntıya sokabilir bizi ha.
Fiddle öldü, Fiddle öldü.
Gene olan bana oldu ya.
Evet bu doğru.
Herkes, hepsi bana attı her şeyini. Siz topladınız. Neyse Word. İşimize geliyor.
Dediğin de bir de oldu bu arada evet. Ya ben sürekli gir çık gir çık gir çık yapmak zorundayım. Yoksa o oynatmıyor beni şeyler. CC geliyor üstüme. Ya aslında bir şey diyeyim, ben bu kuleyi alırım ya. Fiddle kesemez beni şu an bence.
Güvene gidecekler. Sana gelmezler. Sen bence alırsın o kuleyi.
Geldi anasını. Aldım ya.
Kamera olana döndük iyice ya. Millet her şeyini bana atıyor, siz topluyorsunuz.
Sorma. Sen eğleneceğim diye build yapıyorsun. Değil mi? <laughs> Sana eğlence yok gibi oyun oldu.
Ejder var 20 saniye.
Gelirim Ejder'e direkt.
Gelen olur mu?
Ya Fiddle gelecek de. Ne zaman gelecek Allah bilir. Şöyle bir bait.
Ya ulti bastım. Aha bu geldi.
Olsun. <laughs> Sıkıntı yok ki. Kime niyet, kime kısmet. Bu işler böyle. Değil mi? Cici.
Heh, eline sağlık.
Senin de eline sağlık. İyi ya. Taşımışız gene.